De Super Bear'da nasıl Backrooms'a gideceğinizi göstereceğim arkadaşlar. %100 gerçek arkadaşlar. Sizinle birlikte de gideceğiz. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz gibi şuradaki taş var ya arkadaşlar. Şuradaki taşı B'ye basıp alıyorsunuz arkadaşlar. Herkes biliyordur zaten bunu arkadaşlar. Alıyoruz. Şunu şuraya götürüyoruz arkadaşlar. Yanlış geçtim. Buradan değil. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu tepeye çıkıyoruz. Arkadaşlar Backrooms çok korkunç arkadaşlar. Kalbime iniyordu. Çok korkunçtu. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Taşın üzerinde elimizdeyken çıkıyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya geliyoruz. Arkadaşlar buradan taşı buraya koymamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar Backrooms diye bir yer yok diyeceksiniz. Ama var arkadaşlar. Daha yeni gittim. Aşırı da korkunç bir yer. Arkadaşlar şimdi bazılarınız diyecek ki bu montaj falan diyecek. Arkadaşlar ben videoyu durdurup taşı oraya koyup geliyorum. Evet arkadaşlar videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan böyle yapıp arkadaşlar. Böyle hayır olmadı. Arkadaşlar 5 dakika önce yapmıştım. Bir daha deneyeceğiz. Arkadaşlar bir daha deneyelim. Arkadaşlar Backrooms çok korkunçtu arkadaşlar. Bir tane iskelet siyah bir ayı vardı arkadaşlar. Hatta oradan bir tane etiket aldım. Arkadaşlar bakın şöyle bir etiket geldi oradan bir de. Backroom sayısı etiketi geldi. Gittiğimi böyle ispat edebilirim arkadaşlar size. Çok garip bir yer arkadaşlar. %100 geçmişim orayı. Arkadaşlar böyle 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 bir de böyle olmadı. Arkadaşlar ben videoyu durdurup tekrar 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 deneyeceğim. Oraya gidince videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Tepeye gidince. Arkadaşlar oraya giderken size bir şey söylemek istiyorum. Ama arkadaşlar orada herkesin kalbine öyle inebilir. Aşırı korkunç arkadaşlar. Ben de iki travması falan kalabilir. Rüyalarıma girebilir arkadaşlar. Ama aşırı korkunç arkadaşlar. Jumpscare atıyor. Arkadaşlar bakın gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Reklamdan sonra devam edeceğiz. Aha arkadaşlar kim bana yapamazsın demişti. Arkadaşlar aşırı korkunç, şimdi kalbinize inecek. Ben yeni tekrar korkarım diye korkuyorum arkadaşlar. No escape diyor arkadaşlar. Buraya girilmez diyor arkadaşlar. Şimdi ayı çıkacak. Yok arkadaşlar çıkmadı. Daha yeni bana çıkmıştı.
Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar aşırı korkunç değil miydi arkadaşlar? Şu an korkuyorum. Arkadaşlar bazılarınız diyecek koskocaman adamsın nasıl korkuyorsun? Ama arkadaşlar öyle böyle bir korku değil arkadaşlar. İnsanın kalbine iniyor. You falan bir şeyler diyor arkadaşlar. Girelim. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Mısır piramidi bölümünü de atacağım arkadaşlar. Made by Kernel. Bal falan diyor arkadaşlar. Çünkü kernel bal demek herhalde arkadaşlar. Karnel arkadaşlar bal demek değil. Arkadaşlar Ayı köyündeki mor baldan bahsediyor. Capitalist fall falan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bazılarınız Capitalist'ı biliyordur arkadaşlar. Siz de benim gibi, benim yaptığım gibi buraya gelip sandık açabilirsiniz arkadaşlar. No escape diyor arkadaşlar. Tekrar girelim. He is diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada çukur gibi bir yer olması lazım arkadaşlar. Biraz sonra buluruz. Arkadaşlar çukura indiğimizde daha da derinlere iniyoruz. He is here diyor falan arkadaşlar. Buraya girmeyelim. Biraz sıkıntılı bir bölge orası. Hiçbir işe de yaramıyor arkadaşlar. Sırf korku amaçlı. Üzgün ayı çizmiş. Bir şey mi oldu yok? Yok. Arkadaşlar o kenarda bizi sıkıştıracak zannetmiştim. Sıkıştırıp bizi ay köyüne geri atacak zannetmiştim arkadaşlar. Behind you diyor arkadaşlar. Ne demek ben de bilmiyorum. Arkadaşlar siz internetten araştırıp bakarsınız. Buraya denemiştik. Burayı denemedik. Buradan gideceğiz. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar durun, onun taklidini yapacağım şimdi. Arkadaşlar buraya geldiğimi biz hep buraya gelince arkadaşlar bir etiket veriyor arkadaşlar. Bir sandık var arkadaşlar burada. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sandığımız burada arkadaşlar. Ben bunu açtım çünkü çoktan.
Arkadaşlar ileride onun devamı gelecek mi bu oyunun bilmiyorum ama bu herhalde arkadaşlar bu siyahı bizimle dalga geçiyor arkadaşlar. Her gördüğümde ben de korkuyorum. Tek siz değilsiniz. Arkadaşlar burada bir yer var. Buraya nasıl gireceğimi bilmiyorum. Etrafında dönüp bir bakalım. Arkadaşlar kameramızı çevirelim böyle. Arkadaşlar içeride ne var? Arkadaşlar herhalde siyah ayı orada arkadaşlar. Arkadaşlar siyah ayı nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Herhalde benim gibi bir ayı ama rengi siyah arkadaşlar. Bir onun taklidini yapalım arkadaşlar. Belki gelir. Arkadaşlar Bing Bong Backrooms diyor arkadaşlar. Buradan girelim. Reklamdan sonra devam edecek. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne olacak? Evet arkadaşlar bir videonun daha burada sonuna geldik. Süper Bear'da Backrooms'a gittik. PUBG Mobile'de oyunlar kazandık. Brawl Stars'ta neredeyse birinci olacağız dermişim. Brawl Stars'tan çok fazla karakter çıkardık sizinle birlikte. Bunların hepsi sizin destekleriniz sayesinde arkadaşlar. Ve videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.